Milyonlarca emekliye müjde, ek zam kesinleşti. Emekli maaşı en düşük beş bin altı yüz yirmi sekiz çıkıyor. En düşük ve en yüksek emekli maaşı ne kadar olacak belli oldu. Milyonlarca emekli Temmuz ayında maaşlarına alacağı zam miktarını merak ediyor. Konu ile ilgili son dakika açıklamalarını takip edenler şimdi gözlerini kabine toplantısına çevirdi. dokuz Mayıs Pazartesi günü gerçekleştirilecek toplantıda emekli zammı ile ilgili konunun ele alınabileceğine dair bir beklenti öngörülüyor. Peki, en düşük ve en yüksek emekli maaşı ne kadar olacak, kaç T L? dört aylık enflasyon oranı ile birlikte memur ve emekli maaşları için zam oranının yüzde otuzun üzerinde olduğu biliniyor. Bu kapsamda emekli zammı ne kadar olacak, kaç T L ve ne zaman açıklanacak? İşte en düşük ve en yüksek emekli maaş zammında son durum. Nisan ayı enflasyon oranının belli olması ile birlikte emekli maaşları için yeni veriler de ortaya çıktı. Milyonlarca emekli Temmuz ayında maaşların ne kadar olacağını merak ediyor. Emekli ve memur maaşları için zam oranı şimdiden yüzde otuzu geçti. Türkiye'de milyonlarca emekli ve memurun maaş zamları enflasyona endeksli olarak hesaplanıyor. Böylece enflasyonun altında artış yapılmıyor. üç aylık enflasyon oranı ise yüzde yirmi iki virgül seksen bir olmuştu. Bu durumda emekliler ve memurlar için ilk dört aylık oranlar da kesinleşmiş oldu. Yaklaşık sekiz milyon S S K ve Bağkur emeklisine yılda iki kez maaş artışı yapılıyor. Bu artışlar enflasyon oranında gerçekleştiriliyor. Ocak ve Temmuz ayında yapılan maaş artışları bir önceki altı aylık enflasyon oranı kadar oluyor. Yani S S K ve Bağkur emeklileri Temmuz ayında Aralık ile Haziran arasında oluşan altı aylık enflasyon kadar artış alacaklar. Nisan ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte altı aylık oranın önemli bir bölümü belli oldu. Bu durumda S S K ve Bağkur emeklilerinin dört aylık enflasyon artış oranı yüzde otuz bir virgül yetmiş bir olarak gerçekleşti. Şimdi iki aylık Mayıs ve Haziran enflasyon daha buna eklenecek. Bundan sonraki aylarda oranlar sıfır bile çıksa otuz bir virgül yetmiş bir oranı kesinleşti. Mayıs ve Haziran aylarında oluşacak enflasyon bu rakama eklenerek Temmuz ayında S S K ve Bağkur emeklilerine enflasyon artışı olarak verilecek ve maaşlarına yansıtılacak. Temmuz maaşları artırılmış olarak ödenecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.